Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Demedim mi size o insanlar içinde Hazreti Ömer'e en çok benzeyendir diye? Medain'e vali tayin edildiği ve orada valilik yaptığı günlerde bile yaşantısından hiçbir şey değişmedi. Valilikten tek bir dirhem bile almadı. Yine hurma dallarından imal ettiği şeylerle geçimini temin etti. Elbisesi sadece eski mütevazi bir abadan ibaretti. Bir gün Şam'dan incir ve hurma yükü getiren bir adam yolda Selman'a rastladı. Adam baktı ki gelen fakir aşağı tabakadan bir kimse. Yükü ona taşıtabileceğini ve karşılığında para verebileceğini düşündü. Selman'a işaret etti. O da adama yöneldi. Adam şu yükü taşır mısın dedi. Selman yükleri yüklendi ve birlikte yürüdüler. Yolda giderlerken bir topluluğa rastladılar ve selam verdiler. Onlar da selam vali olsun diye cevap verdiler. Şamlı adam selam vali olsun, hangi valiye diye içinden geçiriyordu. Bir takım insanlar koşarak gelip yükünü alalım mı ey valimiz dediklerinde adamın şaşkınlığı had safhaya varmıştı. Şamlı adam anladı ki bu adam Medain valisi Selman-i Farisi'den başkası değildir. Hemen ellerine sarıldı, bin bir özür ve af diledi. Yükü indirmek için atıldı. Ama Selman başını sallayarak hayır, ta ki evine kadar ulaştıracağım diye adamı geri çevirdi. Bir gün soruldu, sana valiliği kötü, çirkin gösteren nedir? Cevap verdi. Başlangıcının tatlı, ayrılmanın acı olması. Arkadaşı bir gün evine geldi. Bir de ne görsün? Selman hamur yoğuruyor. Hizmetçin nerede diye sordu. Onu bir iş için göndermişim. İki iş birden yapmasını uygun bulmadım diye cevap verdi. Ev dediysek de hatırlayalım. Bu nasıl bir evdi? Selman bir ev yaptırmaya karar verince bir ustaya sordu. Nasıl bir ev yapacaksın? Usta zeki biri olduğundan Selman'ın takva ve zühdünü biliyordu. Şöyle dedi: endişelenme. Sıcağa karşı gölgelik, soğuğa karşı sığınak. Dik durunca kafanın değeceği, uzanınca ayaklarının dokunacağı bir ev olacak. Selman, tamam bu şekilde yap dedi. Selman'ın kendisine yöneleceği, bağlanacağı dünya hayatının bir güzelliği yoktu. O sadece hanımından uzak, güvenilir bir yerde gizlenmesini istediği bir şeyi vardı.
Ölüm hastalığına yakalandığı, öldüğü günün sabahında hanımına gizlemeni istediğim keseyi getir dedi. Hanımı hemen onu getirdi. Bu içinde misk kokusu bulunan bir kese idi. Celvela şehrinin fethinde eline geçmiş ve öleceği gün sürülmek üzere saklamıştı. Hanımından bir bardak su istedi. Sonra elindeki miski sulandırarak eritti ve bunu etrafıma dök. Çünkü buraya bir takım kullar gelecek ki onlar yemek yemezler, sadece güzel kokudan hoşlanırlar dedi. Kadın bunu yapınca ona kapıyı üzerine kapat, biraz dışarı çıkmasını söyledi. Kadın çıktı, biraz sonra döndüğünde mübarek ruhunun dünyadan ayrılmış olduğunu gördü. O mele-i alaya katılmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve diğer şehitlerle buluşmuştur. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.